Hollanda İstatistik Bürosu'nun yayınladığı bir rapora göre ülkede kendini inançsız olarak tanımlayanların oranı iki bin yirmi bir yılında yüzde elli sekize yükseldi. Büronun on beş yaş üzerindekiler arasında yaptığı araştırmaya göre iki bin yirmi bir yılında ülkede yaklaşık her beş kişiden üçü kendini inançsız olarak tanımlarken bu oranın iki bin on yılında yüzde kırk beş, iki bin yirmide ise yüzde elli beş olduğu ifade edildi. Raporda geçen sene ülkedekilerin yüzde on sekiz nokta üçünün Katolik, yüzde on üç nokta altısının Protestan ve yüzde dört nokta altısının Müslüman olduğu kaydedildi. Ülkede iki bin on ile iki bin yirmi bir arası dönemde Müslümanların oranında ciddi bir değişiklik gözlenmezken iki bin on yılında yüzde yirmi yedi olan Katoliklerin oranının iki bin yirmi birde yüzde on sekize, yüzde on sekiz olan Protestanların oranının ise yüzde on üçe düştüğüne dikkat çekildi. Raporda inançsız kişilerin oranının yüzde yetmiş iki nokta dört ile en fazla on sekiz ila yirmi beş yaş aralığında görüldüğü vurgulandı. Ülkede on beş ila on sekiz yaş arasındakilerin yüzde elli dokuzu, yirmi beş ila otuz beş aralığındakilerin ise yüzde altmış sekiz nokta üçü ve otuz beş ila kırk beş aralığındakilerin yüzde altmış nokta altısının inançsız olduğu kaydedildi. Yaşlı nüfusta ise herhangi bir dine inananların sayısının inançsızlardan daha yüksek olduğu kaydedilen rapora göre yetmiş beş yaşın üstündekilerin yüzde otuz beşi, altmış beş yetmiş beş arasındakilerin yüzde kırk dört nokta yedisi kendisini inançsız olarak tanımladı.